As yapısının bütün kullanımlarını özetleyelim arkadaşlar. Şimdi birinci kutu as, since, because grubu. Yani as'in çünkü anlamında kullanıldığı yapı. Cümlede "I didn't go to work as I was ill" dediği zaman ben işe gitmedim çünkü hastaydım demiş oluyoruz. Buradaki as because anlamında. İkinci as arkadaşlar, as, while veya just as yapısıyla beraber gördüğümüz yapı. Just as I was leaving the apartment, my phone rang. Tam apartmandan ayrılırken, çıkarken telefonum çaldı. İken anlamına gelen as. Üçüncü as, yani arkasından isim alan olarak anlamında gördüğümüz as yapısı. Cümle demiş ki "My sister works at the municipality as a clerk." Benim kız kardeşim belediyede memur olarak çalışıyor. Olarak anlamında. Dördüncü as bizim için dıkça dikçe anlamına gelen as. As I grew older, I lost interest in playing chess. Büyüdükçe satranç oynamaya olan ilgimi kaybettim. Dıkça dikçe anlamındaki as arkadaşlar. 5 numaralı as as ise eşitlik bildirir. Yani cümlede diyor ki "Leopards cannot run as fast as cheetahs." Burada leoparlar çitalar kadar hızlı koşamaz. Denklik bildiren as grubu. Diğer iki anlamına da bakalım as'in. Şimdi 6. maddede just as veya sadece as olarak görebiliriz. Buradaki anlamı dığı gibi, dığı üzere olan as. Örnek cümle demiş, as it's clearly stated in the document, all personnel must adhere to the new health and safety protocols. Belgede açıkça belirtildiği üzere veya açıkça belirtildiği gibi bütün personellerin sağlık ve güvenlik protokollerine uyması beklenir. Yedinci as kullanımı as if veya as though şeklinde karşımıza çıkıyor. Örnek cümleye bakalım. He looked at me as if he had seen a ghost. Bana sanki bir hayalet görmüş gibi baktı. Yani as if, as though, mış gibi anlamıyla karşımıza çıkıyor arkadaşlar.